Hello guys. Ee, bugün kutu açılış videomuzda Misket Bahar'ın su kutusu var. Ee, ben birazcık açtım heyecanlandığım için. Şöyle Zeno, e, Zenon Smart diye geçiyor. E, akıllı su pınarı. Suyunun işte eksildiğinde uyarı veriyor. Efendim her gün her saniye e, akmıyor da su. Misket mesela önünden geçtiğinde sensörlü bir şekilde açıyor. İçinden şöyle kutu biraz kapalıydı. İki kutuya koymuşlar. Çok güzel ve çok kaliteli gözüküyor açıkçası. Ben etkilendim. Ee, şöyle bir kutumuz var. Kutunun içinden çelik e, içme tepsisi çıkıyor. Bir tane e, filtresi var. Şuraya takacağız. E, buna sanırım fiskiye diyebiliriz diye düşünüyorum ben. Çok tatlı. Ablasının paçası buradan içecek inşallah. Ee, şarj aleti C-Type ve U S B ile. Hmm. Ve U S B'li e, başlık da koymuşlar. Tabii dört bin T L olunca. Misket, bir daha suyuma dadandığını görürsem seni para piçik ederim. Ee, bu nesi? Bu da mı filtresi? Bu da arkadaşlar galiba filtresi. Burada şeyi var. Çok şey yapmam ama bir içinden şarj için kutusu çıkıyor. Şöyle. Umarım şu an şarjı vardır. Deneyeceğiz bir. Çarkalayacağız. İçine suyumuzu koyacağız. Çene suyumuzu. Böyle mi acaba? Nasıl? Böyle mi? Şöyle. Hı. Şöyle. Yani böyle böyle oturuyor. Bakayım. Aynen oturmalı. Ee, bu da şeyi. Asla içini okumuyorum ama ben aşağı yukarı anladım. Bu da neresine koyuluyor? Filtresi. Aynen. Su filtresi. Şöyle. Şu şekilde koyuyoruz. Anladığım kadarıyla. Koyamadık. Ters mi koyduk acaba? Hmm. Aynen böyle koyuyoruz galiba. Sonrasında da böyle. Hmm. Şöyle. Şuradan filtreyi geçirdim arkadaşlar. Buradan da musluğu takacağız. Şu şekilde oturuyor. Altından hmm, şu da şeyi. Devir daim için motoru galiba. Takılıyor mu? Heh, şuradan. Aynen. İçine şu şekilde monte ettim. Buradan da suyunu aldıktan sonra değişik bir mekanizma açıkçası. Ben heyecanla bekliyorum. İçine biraz su koyup şarjı takmalı mıyım acaba? Hmm. Bu da şöyle içine geliyor. Burada filtresini temizlemek için bir tane de fırça koymuşlar. Yes. Şöyle. Hmm, bunu tam anlayamadım açıkçası.
Yes, okay. Tamamdır. Çözüldü. Ters takmışım ilk önce. Şöyle. Nice. Çok kolaymış kurulumu. Ama içine önce bir çarkalayayım. Bir e, yıkayayım. Sonrasında da şarj edip e, akışını da videonun sonuna eklerim. See you. Bye bye. Hello guys. Şimdi e, suyumuzu aldık. Aslında ben e, yıkadım bunu. Zenon Smart'ımızı yıkadım. Ve e, içine su da doldurdum. Sonrasında e, şarjımızı da e, fişe taktık. Makinemizi yani güç adaptörümüzü de fişe taktık. E, kılavuzunu da okudum bir kere. İçinde de su var. Şimdi heyecanla bakalım çalışacak mı? Ama üç dakika, üç saniye mi basılı tutun diyor. Ben onu bir daha bir check edeceğim. Kayıtta mıyız? Evet. Güç butonu bir kez basın. Hmm, tamam. Su tankı. Soğutma tank içerisinde ıslatmayınız. Tamam. Hmm. Yanlış yapmışız. Şimdi tekrar durduruyoruz. Su arıtma tankını şunu açayım. E, filtresini takmadan önce e, şey yapmak gerekiyormuş. Yıkamak, ıslatmak gerekiyormuş. Onu ben yapmamışım. Bunu önce bir dışarıda ıslatacağız. Sonra tekrar takacağız ve sonra tekrar devam edeceğiz. Beklemede kalın. Hello guys. Again. Fokusla bakalım. Why? Niye fokuslamıyorsun? Yes. Şimdi e, bunu tekrar okudum. Bazı eksiklikler olmuş oku, e, incelemede. Ama neyse şimdi tamamladık hepsini. E, öncelikle e, su pompamızı falan hepsini doğru takmışız. İçine suyu koymuşum ama su biraz eksik koymuşum. O yüzden biraz daha su takviyesi yapacağız. Umarım seversin misket ya. Gerçekten. Sonrasında arkadaşlar e, su filtremizi beş dakika boyunca şurada görüldüğü gibi. Yani gerçi bunu takabilirim tekrar. Bununla işim kalmadı. Bunu takıyorum. Bunu taktıktan sonra şurada pinleri var. O pinleri sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Sonra şöyle bir şey vardı. E, temiz su dolu bir kapta su filtremizi beş dakika bekleteceğiz. Ben zaten bu süre içerisinde e, beklettim bunu. Sonrasında da e, gösterildiği şekilde filtreyi e, koyacağız. Şöyle koyuyorum.
İçinde böyle çipimsi bir şey var. Anlayamadım ne olduğunu. Galiba zaten olay da o herhalde. Filtre. Sonra bu suya batırdığımız filtreyi, yani beş dakika beklettiğimiz filtreyi şimdi e, haznemizin içine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da su fiskiyemizi bunun içine koyuyoruz. Sonra şöyle göstereyim. Tekrar şöyle göstereceğim. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle tık diye oturtturuyoruz. Sonrasında e, şu an şarj oluyor diye düşünüyorum ben. Şarj olduktan sonra burada sensör misketi algıladığında, ben de ümit ediyorum ki misket bunu sevsin. E, böyle pış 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 su akmaya başlayacak. Şimdi birazcık şarj olsun. Sonra misketi getirelim ve bakalım beğenecek mi? Bay bay. Hadi misket. Yukarı. Yukarı çık bak. Ne aldım sana? Şşt. Misket. Yukarı. Bak yukarı. Hadi. Ama zor kullanmak zorunda kalıyorum ben böyle. Yukarı çık oğlum. Neyse. Çıkacak mısın? Çıksan ya. Neyse ben o zaman zor kullanacağım. Misket. Hadi yukarı. Neyse bakalım. Çıkıyor musun? Hadi. İçebilirsin bak çok güzel. Misket. Hayır hayır. Hadi. Beğendin mi? Seni yerim.
Ay. Beğendin mi ablacığım? Afiyet olsun.